Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü yayıncı konusu Van ili Özalp ilçesi Atatürk Caddesi Asfalt Kaldırım ve Aydınlatma Yapım İşi. İhalemizi elektronik ortamda başlatıyoruz. İhalemize toplamda 6 istekli teklif vermiş bulunmaktalar. Birinci isteklimiz AET Yol Yapı İnşaat Taahhüt İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi AET Yol sunmuş olduğu teklif 4 milyon 724 bin 914 Türk Lirası 72 kuruş. 4 milyon 724 bin 914 Türk Lirası 72 kuruş. Geçici teminat 11.11.2021 tarihine kadar geçerli elektronik ortamda sunmuşlar. AET Yol Yapı'nın yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat taahhüt numarası var. EKV kayıtlı işlerler belgesi var. İki numaralı isteklimiz Hakan Temizlik, Kuyumculuk, İnşaat, Taşımacılık, Sanayi, Ticaret, İthalat, İhracat Limited Şirketi ve Ata Hasan. Ata Hasan Taşımacılık, Gıda, Tarım Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Hakan Temizlik ve Ata Hasan. Sunmuş olduğu teklif 4 milyon 96 bin 520 Türk Lirası 71 kuruş. 4 milyon 96 bin 520 Türk Lirası 71 kuruş. Geçici teminat 13.07.2022 tarihine kadar geçerli elektronik ortamda sunmuşlar. Ata Hasan'ın yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat taahhüt numarası var. EKV kayıtlı işlenen belgesi var. Hakan Temizlik'in yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKV kayıtlı iş derneği belgesi var. İş ortaklığı beyannamesi var. Hakan Temizlik %51, Ata Hasan %49 oranda iş ortaklığı beyannamesi var. 3 numaralı isteklimiz Serhat Pişkel. Serhat Pişkel.
Sunmuş olduğu teklif 4.858.776 Türk Lirası 11 kuruş. 4.858.776 Türk Lirası 11 kuruş. Geçici teminat 01.06.2022 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Serhat Pişken'in yeterlilik tablosuna ilişkin isteklinin imza beyanı var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKAB'a kayıtlı işlenen belgesi var. Ayrıca mezuniyet belgesi var. 4 Mayıs teklifimiz Doğu Petrol Ürünleri Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Doğu Petrol Limited Şirketi. Sunmuş olduğu teklif 4.996.591 Türk Lirası 11 kuruş. 4.996.591 Türk Lirası 11 kuruş. Geçici teminat 30.12.2021 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Doğu Petrol'ün yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Ticaret sicil gazetesine ilişkin tarih, sayı ve sicil müdürlüğü belirtilmemiş. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKAB'a kayıtlı işlenen belgesi var. 5 numara isteklimiz Kalite Beton İnşaat İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi Kalite Beton. Sunmuş olduğu teklif 4.825.959 Türk Lirası 60 kuruş. 4.825.959 Türk Lirası 60 kuruş. Geçici teminat 09.11.2021 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Kalite Beton'un yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKAB'a kayıtlı işlerli belgesi var. Son isteklimiz Ahmet Karafakıoğlu. Ahmet Karafakıoğlu.
Sunmuş olduğu teklif 4 milyon 333 bin 229 Türk Lirası 85 kuruş. 4 milyon 333 bin 229 Türk Lirası 85 kuruş. Geçici teminat 09.11.2021 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Ahmet Karafakoğlu'nun yetenek tablosuna ilişkin isteklerin imza beyanı var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat taahhüt tecrübesi var. El-Kaba kayıtlı işlenen belgesi var. Ayrıca mezuniyet belgesi var. Evet, işimizin yaklaşık maliyeti 5 milyon 306 bin 723 Türk Lirası 85 kuruş. 5 milyon 306 bin 723 Türk Lirası 85 kuruş. Elektronik teminat sunan isteklerin teminat tutarlarına ilişkin Serhat Pişken sunmuş olduğu teminat tutarı 159 bin, Doğu Petrol 150 bin, Ahmet Karafakoğlu 150 bin, AET Yol 145 bin, Hakan Temizlik 130 bin, Kalite Beton 150 bin. Evet, teminatın tutarları vadeli yeterli bulmakta. İhalenin birinci oturumunu burada sonlandırmış olup gerekli incelemeler yapıldıktan sonra EKAP üzerinde tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.